İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere erik turşusu tarifiyle geldim. Ben köyüme gittim. Eriğimi topladım. Nanelerimi topladım. Onları da bir taraftan temizliyorum. Kurutacağım. Ben evde kurutuyorum. Rengi daha yeşil ve daha güzel, daha sağlıklı oluyorlar. Bunları yorumlara yazarsanız evde nasıl kuruttunuz, nasıl ufaladınız diye bana yorumlarda yazarsanız onları da çekerim. Hemen turşumuzun tarifine geçelim. Ben 1 kilo kadar erik yıkadım, temizledim, saplarını kopardım. Kavanozlarımı güzelce kaynattım, sterilize ettim. Birkaç dal nane yaprağı. Kavanozun bir tanesine bir tane gelecek şekilde defne yaprağı hazırladım. Hemen öncelikle kavanozlarımızın dibine çay kaşığının ucuyla un atıyoruz arkadaşlar. Ne alaka diyecek vardır. Bursa'da ünlü bir turşudan aldım tarifini. Un mayalanmasını ve daha çıtır olmasını sağladığını söyledi. Ben daha önce salatalık turşularımı da böyle kurmuştum geçen yıl. Merak edenler oradan bakabilirler. Sayfamın altlarında kalıyor. Sayfama göz atıp oradan kornişon turşu salatalıklarıma da bakabilirsiniz tarifine. Hemen kavanozların dibine birer dilim limonumu da ilave ediyorum. Kızım benim bu turşuyu çok seviyor. Hastası turşunu, anne illa kuralım, illa kuralım. Kışlık da kuracağım ama bunları hemen yemelik şimdi 3 kavanoz kadar kuracağım. Dediğim gibi köyüme gittim. Bu arada hemen sarımsaklarımı atıyorum. 4-5 diş kadar sarımsak soydum. Dilim dilim doğradım. Hemen hepsine 2-3 parça atıyoruz dibine. Üstüne de atacağız sarımsaklardan. Şimdi yarıya kadar eriklerimizi dolduruyoruz. Ara katlarına yine bir dilim limon koyuyoruz. Dediğim gibi ben hafta sonu köye gittim. Nanelerim büyümüş, biçtim. Eriklerimi de arkadaşım Hatice'nin bahçesinden topladım. Buradan Hatice arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ondan. Arkadaşım da hiç bilmiyormuş. Ona da kuracağım, götüreceğim giderken erik turşusu olduğunu. Biz hazır alıyorduk erik turşularını önceden ama artık kendimiz yapıyoruz ve daha sağlıklı oluyor. Gördüğünüz gibi yarı yerine gelince eriklerimiz birer tane limon daha atıyoruz. Üzerlerini sıkı sıkı bir şekilde eriklerimizi dolduruyoruz. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hatta bana sormak istediğiniz bir şey olsa yorumlarda yazarsanız dönüş yaparım sizlere.
Bir yandan suyumu da çaydanlığıma koydum. Kaynıyor şu anda. Kaynar suyla yapacağız. Gördüğünüz gibi sıkıştıra sıkıştıra hiç ara vermiyoruz. Bunlar suya girince yumuşama yapmıyor arkadaşlar. Erime yapıp kavanozun azalmasını sağlamıyor. Yapacak olursanız güzelce bastıra bastıra yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben kavanozlarımı doldurdum. Hemen hepsinin üzerine bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde şeker ilave ediyoruz. Benim kavanozlarım yarım kiloluk, kiloluk olsaydı tepeleme tatlı kaşığıyla koyabilirdik. Hemen üzerine diğer kalan sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi kolayca yapılabilecek bir turşu. Yapın, deneyin diyorum. Üzerine ben turşu tuzu kullandım arkadaşlar. Kaya tuzu veya turşu tuzu kullanırsanız turşularınızdan gerçekten memnun kalırsınız. Tuzlarımızı da ilave ettikten sonra kenara ayırdığım defne yapraklarımı ilave ediyorum. Benim elimde kuru defne yaprağı vardı. Kuru kullandım. Sizde tazesi varsa taze de kullanabilirsiniz. Hatta defne kokusunu daha çok seviyorsanız ikişer yaprak da koyabilirsiniz. 125 mililik çay bardağıyla hepsine yarımşar çay bardağı da sirke ilave edeceğim arkadaşlar. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sizler isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor. Gerçekten yapın, deneyin diyorum. Çıtır çıtır o kadar mükemmel bir yemesi var ki anlatamam sizlere. Ben baştan sevmiyordum. Kendim yaptıktan sonra ben de yemeye başladım. Kıştan yeni çıktık. Turşularımız bitti. Yaz meyvelerinden de turşu kurmaya başladık. Turşuyu sevenler ısrarla tavsiye ediyorum. Yapın, deneyin diye. Hemen üzerlerine çaydanlıkta kaynattığım suyumu ilave ediyorum. İşte kaynak su olur mu, yumuşatır, şöyle böyle deniyor ama asla yumuşatmıyor arkadaşlar. Bunu görmeniz için gördüğünüz gibi dumanı tüte tüte kaynar kaynar ilave ediyorum. Görün diye bunu gerçekten açık ve net olarak anlattığım için sizlere burada da hiçbir şey eksiklik atlatmadan sizlerin görerek yapmanızı istediğim için kaynar suyumu döküyorum. Bu turşu ne kadar zamanda olur derseniz 15 günden aşağı açmayın kavanozunuzu. 15 ve 3 hafta arasında olacaktır. Kapaklarını da kaynattım, sterilize ettim. Hemen kapaklarını da kapatıyoruz.
İki ileri bir geri olacak şekilde. Bu şekilde kapatırsanız kesinlikle kapaklarınızı kapattığınızdan kesinlikle emin olabilirsiniz ve yeni kapak kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi 10-15 dakika içerisinde 3 kavanoz turşumuzu kurdum. Turşumuzu kurduk. Şekeri, tuzu içinde erimesi için şöyle bir ters çevirip sallamanızı öneriyorum. Kavanozların soğuyana kadar meydanda dursunlar. Soğuduktan sonra dolabınızın bir köşesine kaldırabilirsiniz. Siz erik turşumun güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız, kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.